Nuls Brawl nasıl indirilir videosu. Evet. Uuu. Uuu. <laughs> Uuu. Tamamdır. Bugün Nuls Brawl nasıl indirilir? Arkadaşlar burada son attığım video çok güzel desteklemişsiniz beni. Çok teşekkür ederim vallahi. Yani zaten yeni başladım. İnşallah ileride YouTuber olurum. Biri de yazmış. Biri nasıl indirilir lütfen bana lütfen videosunu çek demiş. Ben sizi mi kıracağım be? Çekeriz. Biz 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 sizi mi kır? Ben sizi mi kıracağım ya? Çekerim. Konuşamadım. Çekerim. Şimdi yani çok aşırı kolay. Buradan Google'a gidiyorsunuz. Buraya A P K Pure Nuls Brawl yazıyorsunuz. Buraya geliyor. A P K Pure Nuls Brawl geliyor. Aşağı iniyorsunuz. Aşağı inmek inmelisiniz ama. Bekle. Lan bu ne? Hı. Evet. Tamam ya. Lan oğlum. <laughs> Tamam. Hı. Nuls kavgası elli beş nokta iki. O ne yazıyor lan orada? elli beş nokta iki yüz yirmi sekiz olan şunu indiriyorsunuz. En üstteki dört yüz seksen bir megabayt yazanı indirmeye basıyorsunuz. Orada dosya zararlı fal-, ara, olabilir falan diyor da. Hiç öyle değil, merak etmeyin. Dosya zararlı falan değil. Siz direkt yine de indire tıklayın. İndiğinde siz indirilenlerden bakın yine de in, nasıl indi mi diye. Ben indirmeyeceğim çünkü zaten indirdim. Yani şu an değil. Yani bakın öğrendiniz işte. Video kaç dakika oldu lan? Hemen kapamayacağım. Lan bir dakika olmuş video. Bakın çok kolay. Ben de bari iki tur atayım. Nuls Brawl'da. İyi oyun yani. Ben seviyorum. İyi, güzel oyun. Güzel oyun yani. Güzel oyun. Güzel oyun. İki tur attım ben de. Neden bende Cordelius var diye sormayın. Büyük oyuna gireceğim. Ya da dur, büyük oyun olmasın. Daha şey olsun. Knockout en sevdiğim. Oy Cordelius abim. Bu sefer Kit oynayacağım. Kit alacağım. Kit seviyorum. Arkadaşlar Kit'in gerçek adı ne? Şey, ben videonun sonunda açıklayacağım. Siz de yorumlarda tahminlerinizi yazın. Kit'in gerçek adını ben biliyorum çünkü. Bir tane kostümünde gözüküyor. Neyse başla. Hadi bakayım. Kit. Kit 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 kit. Kedi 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 kedi. Arkadaşlar kediciler like atsın, köpekçiler bu. Şaka şaka. Şaka, ben de öyle prim kasmak için yapmayacağım. Kedi seviyor musunuz ya? Yoruma yazın lütfen. Yazmazsanız da canınız sağ olsun da Allah. Oğlum o hileci. Şır.
I am Captain Content. <laughs> Öldürememişim de adamı ya. Suikastçı gibi gitmiştim halbuki böyle. Profesyonel bir avcı. Avının sesi. Hadi vur. Vur vur. Oha. Bizim Spike'da şu anda her şey. Ya aldı ya da alamadı. İnşallah alırız ama. Abi şu Spike'ın şu kaktüsü ne işe yarıyor? Gözünü seveyim söyleyin ya. Ben bile ben de bilmiyorum. Patlatıldığında Spike'a can veriyor herhalde. Bizimkinin içinden geçti. Tamam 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 tamam. Moral bozmak yok. Impossible. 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 Gelsenize lan. Zor giller size. Zor gil ne oldu? Hayır hayır. Ya hayır ya. Neden Cordelius almadım ki? Neyse. Vur vur vur. Hadi Beşiktaş. <laughs> Hayır lanet olsun. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. <laughs> Tamam, moral bozmak yok. Crow. Crow'un gücü adına. Koko. Koko koko. Uh, uh, şuna bak be. Şuna bak be. Arkadaşlar bu arada ben bunu silip tekrar yükleyebilirim belki. Neden? Çünkü kutu açılım videosu da yapabilirim. Çünkü bak. Bakın burada kutular var. Bakın mega kutu. Oy. <laughs> Kutular var burada o yüzden. Neyse başlatıyorum hadi. Başlattım. Hadi başla başla. Kana susamış koleksiyon. Annen. Kana susamış koleksiyoncu. An. Kognami. Kognami. Kog on. O nasıl vurdu? Kognami. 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 Kognami ne? O yanarak ölecek bak, ben biliyordum. Abi biz kaçalım. Biz yavaştan bir zor. Abi. Bakın hiper şarj. Bakın ellerim ateşli. Kalbim kırık. <laughs> O ne alaka lan? Bok gibi. Look at me. Look at me. Bekleyin bak. Öldürün onu.
Bakın işte Crow'un gücü adına. I am. Neyse boşver. Arkadaşlar bot versus videosu da gelebilir. Lan lan lan. Arkadaşlar Çinli var, çok severim. Harika. Hadi öldürün şu Leon'u. İşte bu. Beyler saldırın. Merhaba canım. Canım. Merhaba canım. Ne oldu canım? İçinden geçtim canım. Canım, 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 canım. <laughs> Tamam tamam. Bu sefer hangi karakterle oynayayım? Hangi karakteri alayım? Soygun var mı? Soygunda çak atarız bir tane. Çak atarız mı oğlum? Karnabahar. Kupayı koru derken. Yalnız yıldız. Herkes herkese karşı. Kupayı koru. Ortada kupa. Abi bu nasıl modlar bunlar? Dur bir karakterimi değiştireceğim. Spike alacağım. Ama kundakçı Spike mı? Ben kostümü yapmadım kardeşim. Oh abi en güzel kostümü aldım. Bakın. Buna kötü diyen yani hiçbir şey yapamam ama bence bu en güzel kostüm oyundaki. <laughs> Ay komik miydi? <laughs> Neyse boşver. Ama bu harbiden oyundaki en güzel kostüm bence. Ama bu bence yani. Bence oyundaki çok güzel bir kostümler. Çok güzel kostümlerden biri. Birincisi Hayalet Şövalye Frank. Sizi var ya oğlum bak. Hadi hadi. Puf, puf. Ulti. Allah bu bizim içimizden geçecek birader. Birader. Abi o, o kit öldü, kit öldü. Abi adam pusu kurmuş ya. Ben niye Spike seçtim ki? Hadi hadi. Al, kaç. Orada. Ya hak, ya hak, ya hak, ya hak. İşte bu. Aa! Neredesin lan kit bozuntusu? Durun, ultisi var. Hayır, yardım edin lan. Yes. Ne oldu lan? Başlayalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse boşver. Vuruyorum.
Hayır hayır. Yes! Kit gitti. Oh no, to daddy. Dad ne? Hadi. Yes! Hayır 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 hayır. Bonnie. Yes! Alacağız hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi vur. Yes! Destan. yüz kupa. Uy, Spike yirmi kademe oldu. İşte bu be. Neyse, şunu karanlık Lord Spike yapalım. Son bir tur da atalım, onu da Dog'la atacağım. Benim adım Dog Dog Dog. üç dakika kalmış oğlum yeni etkinliğin gelmesine. Oha, iyi var. Bir de oha. Hadi. Tamam, birini direkt hallettik zaten. Adam nerede lan? Durun, bir suikastçı var. Kanka sen bir öl. Kendine gel. Öleceğim lan. Beyler saldırın onu. Ton ton ton. Iron Man ton. Neyse boşver. Hadi koş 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 koş. Woohoo. Hadi. Arkadaşlar topluluk kısmına bakın ha. Topluluk kısmı açık. Attılar. Oğlum biz onları nasıl saldıracağız lan, yetişemiyoruz bile. Ben bizimkine can basayım da şöyle yani. Dur lan. Hayır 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 hayır. Oha. Bekleyin, saklanıyorum. Ben burada pusu kuracağım. Yaklaşan olursa yok edeceğim. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Dog'la kazanmam lazım lan, bu son tur. Ben saklandım. Beyler saklanın. Lan hayır, hiper şarj bastı. Bekleyin. Kaçın kaçın kaçın. Aga be. Onun. Kaç. İşte Hayır. Durun lan, kazanacağım oğlum. Video kaç dakika? on iki dakika. Güzel. Videoyu kapatabilirim biraz. <laughs> Kazanacağım lan bu sefer, kazanacağım bak. Nerede o benim iyi oynadığım karakter? Ne? Lan iyi değil bu. Ha işte bu. Çok güzel abim. Papum. Hayda. Dın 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 dın. Hadi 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 hadi. Lan sözümü kes. Sözümü kesti ya. Ha, Pearl ölecek. Ha, Leon öldü. Ölmedim. Lan o klon muydu? Ya Leon, senin klonların var ya. Ben bunları öldürürüm ya. Aa bak Pearl öldü. Ya. Leon senin ben. Neredesin lan? Nerede lan bu? Aha gördüm. Hayır hayır. Ya oğlum ya, adam habire klon bas. Orada da mı klon basacaksın lan? He, ne oldu lan? Öl lan. Hadi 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 hadi. Oğlum ben nasıl yapıyorum lan? Aa! İşte bu be. mister P'nin gücü adına. Ne oldu lan? Hop. Ben öldüm, kaybedeceğiz. <laughs> Neyse kazanabiliriz. Hadi hadi hadi. Lan sesimin kesilmemesi. Bizim Piper ne yapıyor? Laz'ı çağır. Vur. Hadi hadi hadi. Hayır. Hayır. Hadi. Ya! Allah'ım. <laughs> Bu ne? Hadi o. Tamam. Tamam değil. Hadi.
Çok gerginim. Vur. Lan hayır. Piper senin. Hadi. Şans. <laughs> Ya şans ya da yetenek, anlamadım ama <laughs> bence yetenek. Neyse. Bu sefer de başka bir karakterle video çıkışı yapacağım. O karışacağım karakter bakalım hangisi olacak. Bugün Gus'la kapanış yapacağız. Gaz. <laughs> Gazla kapanış yapıyoruz. Gazın gizem, neyse boşver. Gaz ne oğlum? Gaz. Gazla kapanış. Neyse öbürkü videolarda gör. Neyse öyle yapmayacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. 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 Video kapandı mı lan? Video kapandı mı bakayım? Lan video kapanmamış. Görüşürüz. Görüşürüz.